İşaretimiz olan yere geldim. 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Tam ortasına yerleştiriyorum. Şimdi arada 1, 2, 3, 4. 4 tane sık iğnemiz var. Hepsine batıyorum. 1, 2, 3, 4. Burada artışlar çifter çifter oluyor. 2, 4, 6, 8 olarak. İşaretli yerimize geldim. 3 tane batıyorum. 1, 2, 3. Tam ortasındaki yuvaya işaretimizi koyuyorum. Her yuvaya batarak ilerliyorum. İşaretimizin olduğu yere geldim. Tekrar aynı yuvaya 1, 2, 3. Ortasındaki yere koydum. Bakın tam ortasındakine. Yine burada da 1, 2, 3, 4 sık iğne yaptım. Aradaki boşluğa çıkartıyorum. 1, 2, 3.
Her yuvaya batarak sıranın başına gelelim. İşaretimiz olan yere kadar geldim. Rahat oluyor. Hiç oraya gelene kadar saymadan devam edebiliyoruz. Çıkartıyorum. 3 tane batıyorum. 1, 2, 3. Tam ortasındaki noktaya işaretimizi koydum. 4 yapmıştık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne yaptım. Aradaki boşluğa, ayracımın olduğu yere 1, 2, 3. Yine tam ortasındaki noktaya koyuyorum. Bakın köşeler daha belirgin oldu. Devam ediyorum. Sıranın başına gelelim. İşaretimiz olan yere kadar ilerliyorum. Geldim. İşaretler bize çok kolaylık sağlıyor. Hiç saymadan oraya gelene kadar tek batıyorum. Geldiğim noktaya 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyorum. Tam ortasına yerleştiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğne yaptım. Geldim. 1, 2, 3.
Artırmamızı yaptım. Şimdi tekrar tek tek batıyoruz. Mantık bu şekilde. Köşelerimizde belli oldu. İkişer ikişer artış yapılıyor. 2, 4, 6, 8 olarak. Aralarda tek tek batıyoruz. Yani çantanın boyuna göre, ebatına göre istediğimiz büyüklükte yapabiliriz. Biraz ilerledim. Bu şekilde köşelerimiz daha belirgin oluştu. Ben kağıt ipten çantama devam edeceğim. Onu da sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde. Umarım yardımcı olmuşumdur. Irmak Örgü İşleri kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.